Tüm bu yatırımları, hizmetleri ve destekleri gerçekleştirirken bütçe disiplininden de asla taviz vermedik. Faiz ödemelerinin bütçe içindeki payını azaltırken vatandaşlarımıza da hizmeti sürekli kıldık.
Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, Türkiye ekonomi modeliyle önceliği üretime verdiklerini vurguladı.
Üretimimizin artması demek, üreticilerimize, iş insanlarımıza vergisel ve kapsamlı teşvikler sunmak demek. Hazine destekli kefalet sistemi ile tüm üretken sektörlerimizi, özellikle de ülke ekonomimizi ayakta tutan KOBİ'lerimizi destekliyoruz. Girişimcilerimizin önünü açıyor ve arkalarında duruyoruz. Esnafımıza, çiftçimize düşük faizli kredi imkanlarını da sağlıyoruz. Bu desteklerimizle birlikte sürdürülebilir büyümenin sağlanmasında önemli bir gösterge olan makine ve teçhizat yatırımları tam 13 çeyrekten beri sürekli üst üste artıyor. Rusya-Ukrayna savaşının tüm dünyayı derinden sarstığı geçtiğimiz yılda %5,6'lık büyüme ile G20 ülkelerinden birçoğunu da geride bıraktık.
Mersin'in Erdemli ilçesinde iş insanlarıyla hasbihal toplantısında yaptığı konuşmada Türkiye'de yaşanan krizlere değinen Nebati, enflasyon rakamlarına ilişkin de detayları paylaştı.
Türkiye bu krizlerle aslında gücünü, performansını, kararlılığını, azmini, iradesini ve başkanlık sisteminin hızlı karar alma sürecinin nasıl etkin olduğunu göstermesi açısından çok değerli örnekler veriyor. Biz Türkiye'ye güveniyoruz. Türkiye'nin potansiyeline inanıyoruz. Geçen yılın Kasım ayından itibaren gerilemekte olan enflasyon 42 puan düşerek Nisan ayında yıllık %43,7 seviyesine geriledi. Önümüzdeki dönemde bu düşüşlerin devam ettiğini hep birlikte göreceğiz. Vurgulamak istiyorum ki enflasyonla mücadele sürecimizde hiçbir vatandaşımızı mağdur durumda bırakmadık. Bundan sonra da asla bırakmayacağız.